Yaşasın kadın dayanışması!
Basına ve kamuoyuna. iki bin on beşin daha ilk iki ayında kırk dokuz kadının erkekler tarafından katledildiğini, her gün öldürülmeye devam edildiğimizi, tacizin, tecavüzün, şiddetin, her türlü aşağılanmanın iktidarın en tepesinden yanı başımızdakilere kadar bitmediğini biliyoruz. Hayatlarımızın her alanında bunlara maruz kalıyoruz. Fakat yalnız değiliz. Biz her daim sesimizi, isyanımızı duyurmak için alandaydık, alanlardayız, alanlarda kalacağız. Tecavüzcüsüne direnen Özgecan'ımız için, Afganistan'da Kur'an yaktığı bahanesiyle bir grup erkek tarafından katledilen Ferhunde için, başkasının hamile kaldığı gerekçesiyle vurularak öldürülen Fatma için ve bugün kendisine uzun süre her türlü işkenceyi eden, tecavüzcüsünün kafasını kesip köy meydanına atan Nevin Yıldırım için.
Kadınlar sokağa, eyleme, özgürleşmeye! Kadınlar sokağa, eyleme, özgürleşmeye! Kadınlar sokağa, eyleme, özgürleşmeye!
Yalvaç ilçesine bağlı Kuryaka köyünde evli ve iki çocuk annesi yirmi dokuz yaşındaki Nevin kendisine silah zoruyla tecavüz eden Nurettin Gider'i tüfekle vurdu. Başını kesip bir çuvala koyarak işte namusuma uzananın kellesi diyerek köy meydanına, köy kahvesinin önüne attı. Nevin, akrabası ve tecavüzcüsü Nurettin Gider tarafından tehditlerle, silahla, şiddetle defalarca kez tecavüze uğradı. Direnmeye çalıştı, bu sefer de şiddet gördü. Uyurken fotoğrafları çekildi. Kendi adına hat alınarak kocasına yalanlar söylendi. Tecavüzcüsünden hamile kaldı. Tecavüzcüsü aldırmayacaksın, sürüneceksin böyle dedi. Nevin ailesinin hayatını koruma pahasına sustu. Tecavüzcüsü herkese Nevin'e yaptıklarını yaydı gururla. Nevin o köyün en erkek mekanına, hepsinin haberi olduğu halde hiçbir şey yapmadan sadece dedikodu yapanların ortasına, köy meydanına, köy kahvesinin önüne fırlattı tecavüzcüsünün kafasını. Nevin bizim pek az yapabildiğimiz bir şey yaptı. Öfkelendi ve karşılık verdi. Haklıydı çünkü. Nevin Yıldırım'ın davasına sahip çıkıyoruz.
Nevin Yıldırım yalnız değildir. Nevin Yıldırım yalnız değildir. Nevin Yıldırım yalnız değildir.
Bugün yirmi beş Mart Çarşamba günü saat birde Nevin'in Davasının son duruşması oldu Yalvaç Adliyesi'nde. Kadınlar Nevin'e destek için yine oradaydılar. Fakat polis Yalvaç Adliyesi Başsavcısı Mustafa Mangan'ın verdiği dağıtın talimatıyla karar duruşmasını izlemek isteyen kadınları adliye önünde darp etti. Adliye merdivenlerinden düşüp yaralanan birçok kadın oldu. Yaşadığı onca şey yetmezmiş gibi Nevin duruşma sonucu müebbet hapis cezasına çarptırıldı bugün. Gönül ilişkisi vardı denip tecavüz bir kez daha meşru kılındı. Tasarlayarak öldürdü denip haklılığına gölge düşürüldü erkek yasa önünde. Fakat biz kadınlar biliyoruz, biz unutmuyoruz. Nevin'e müebbet hapis verilirken Nevleri parçalı, parçalara ayırıp çöp konteynerine atan katilin iyi hal indirimleriyle sadece yirmi dört yıl hapis cezasına çarptırıldığını unutmadık.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Biz sizin hukuksuzluğunuzu tanıyoruz. Sizin iyi hal indirimlerinizle, yalancı tanıklarınızla, şiddetinizle, tecavüzünüzle barışmıyoruz. Buradan bir kez daha belirtiyoruz ve bütün kadınları bu mücadeleye çağırıyoruz.
Şiddete karşı öz savunmaya. Şiddete karşı öz savunmaya. Şiddete karşı öz savunmaya. Susma, haykır, öz savunma haktır. Susma, haykır, öz savunma haktır. Susma, haykır, öz savunma haktır. Nevin Yıldırım yalnız değildir. Nevin Yıldırım yalnız değildir. Nevin Yıldırım yalnız değildir. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.